Ayağına sağlık. İnşallah haftaya da kazanacağız. Mert abi her zaman çok iyi davranıyor bana. Orada da iyi bir pas çıkardı. Ben de gol attım. Çok mutlu oldum. Çünkü gol atmayı istiyordum. Sonradan oyuna girip katkı vermek önemli. O yüzden orada üzüldüm ama sonra gol atınca çok mutlu oldum. Her zaman ekstra çalışmalar yapıyorum. Videolar izliyorum maçlardan önce, nasıl gol atabilirim, nasıl kilit pas atabilirim. Bu da bazen Allah'a şükür sahaya yansıyor. İnşallah böyle gider. Bize ders veriyorlar her zaman özgüven, kaygıyı, stresi nasıl yönetebiliriz. Altyapıda da bunun eğitimini verdiler. Ben de o eğitimlerden kaynaklanarak sahada daha özgüvenli olmaya çalışıyorum. Her zaman çalışıyoruz. Bir de Yasin Hoca'ya selam söylemek istiyorum. Maçtan önce çünkü söyledi. Kaleci sen soluna çektiğinde sağına gider dedi. Benim de aklıma o geldi. Çektim soluma, gitti, ben de diğer tarafa vurdum. Gol oldu. Trabzon maçındaki gibi inanılmaz taraftarımız çok destek veriyor. Çok kişi geliyor. İnşallah yine her zaman destek olurlar. İnşallah ben de süre bulurum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırım.
A llevar el partido de otra manera y pudimos llevarnos los tres puntos.
Zor bir maçtı ama erken gol bulduk. Bulmuş olduğumuz bu erken gol bize yardım etti. Maçın gidişatını değiştirdi. Maçı da hak ederek kazandık.
Sí, bueno, siempre es bueno aportar goles y asistencias para un delantero y bueno, mientras sirva para que el equipo gane, bienvenido sea. Y bueno, creo que en este caso está sirviendo para eso y bueno, esperemos continuar de esa manera.
Takıma yardım etmek her zaman çok güzeldir. Gol veya asistler yaparak bir oyuncu her zaman takımına yardım etmek ister. Ben de performansından dolayı mutluyum ama her zaman takımın galip gelmesi önemli. Bu da çok şükür ki oluyor.
Bueno, sí, va a ser como todos los clásicos un partido difícil y bueno, esperemos llevarnos los tres puntos con nuestra gente en nuestro estadio, que va a ser muy importante para todos. Y sí, volví con él luego de la selección y nada, pudimos compartir juntos en la selección.
Hiç şüphe yok ki her derbi gibi bu da çok zor bir maç olacak. 3 puan almak istiyoruz taraftarlarımızın önünde, kendi stadımızda. Hiç şüphe yok ki 3 puan bizim için çok önemli. Herkes için çok önemli bir maç. Evet, dediğiniz gibi Muslera ile birlikte döndük milli takımdan ama orada sadece milli takım hakkında konuştuk.
Obviamente se lo dejo a mis representantes y bueno, estoy muy contento de estar acá. Y bueno, creo que no es momento para decir algo de eso. Tenemos un partido muy importante y yo estoy enfocado al 100% en el próximo partido, que es el clásico, que es fundamental para nosotros.
Geleceğimle ilgili kararları tabii ki menajerlerime bırakıyorum ama ben burada olmaktan çok mutluyum. Fakat geleceğimle ilgili konuşmak için çok doğru bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Çünkü önümüzde çok önemli bir derbi maçı var. Ben %100 olarak bu derbiye odaklanmış durumdayım çünkü bizim için çok önemli bir maç.
Thank you very much. Gracias.